Peki ben son dönemde bu sizde yani size sormak istiyorum. Rap müzik inanılmaz popüler ve hani biz geçen bir önceki konuğumuz Bora Gencer dedi galiba.
Evet evet.
Arabeskten sonra aslında gelmesi gerekirdi rap'in dedi ama hani yetişemedi oraya.
Evet.
Yani hani rap daha önce geç kaldı bile,
Geç kaldı Türkiye'ye gelme.
Tabii.
daha önce patlaması gerekiyordu rap'in dedi.
Tabii tabii tabii.
Siz de öyle düşünüyor musunuz gel?
Yani daha önce patlaması tabii ki bizim için daha iyi olurdu ama son dönemlerde patlamasının en büyük sebeplerinden biri rap'in çok magazinsel yanının gelişmiş olması ve aynı zamanda rap müziğin artık işte ritmik Amerikan şiirinden bir yana daha melodik bir hale gelmesi yani.
Hı hı. Hı.
Evet.
Evet, evet.
Bence de şu an yapılan şeyler rap gibi değil.
Tabii tabii.
Yani rap uzantısı böyle farklı.
Evet evet, kesinlikle yani.
Hı.
Rap'in farklı varyasyonları yapılıyor şu an. Yani
Ve herkes bunu yapmaya çalışıyor bu şekilde, değil mi?
evet, evet. Yani
Yani daha melodik olduğu için herkes dinleyebilmeye başladı. Bu yüzden bu kadar hızlı bir çığ gibi büyüme söz konusu oldu.
Bir de etrafında ben hep, yani bizim yaşlar için hep o önemli. Yani anlatılanları anlamak istiyorum. Bazılarını kaçırıyorsun, hiçbir şey anlamıyorsun. Bulup gidiyor. O yüzden böyle yavaş yavaş söylendiğinde. Şimdi mesela bunun ne güzel, muhteşem sözleri.
Ve çok derinlikliydi, sözleri de çok derinlikliydi.
Melodisi de çok güzel. Evet.
Yani böyle olduğu zaman çok keyif veriyor diye düşünüyorum. Peki şimdi 17 yaşında üretmeye başladın. <clears throat> Müzik yoluna da girdin.
evet.
Ama 23 yaşındasın şimdi.
24.
24.
Evet.
Yani aradan epey yıllar geçmiş anca kendini ifade edebilme, insanlara gösterebilme şansı o kadar yıl boyunca çok uğraştın mı bu piyasaya girmek için? Neler yaşadın onu çok merak ediyorum.
Ya şöyle tabii 17 yaşımdan beridir bu işin peşinde koşmuyorum. O zamanlar da ben işte canlı müzik falan yapıyordum.
Hı hı,
Belirli sahne aldığım yerler vardı. Yani kafamda böyle bir şey yapmak hep vardı. Ama nasıl yapacağımı, nasıl olduğunu o zaman işte küçük olduğum için pek kestiremiyordum hangi yoldan gideceğimi. Sonra dedim ki ben sahne yapmayı bırakacağım.
hı hı.
Birkaç nedenden dolayı. Kendi şarkılarımı yapıp bir şeyler yapmaya çalışacağım. Böyle kendime bir hedef koydum.
Neden sahne yapmayı bırakacağım dedim. Bir şey yaşamışsın belli ki.
Ya hepimiz yaşıyoruz tabii bir şeyler de. Arkadaşlarımdan, dostlarımdan birkaç yanlışlar gördüm.
Hı
Kazık yedin.
Aynen, aynen.
hı hı
Ondan dolayı da yapmak istemedim.
hı hı
Neyse, şarkılarımı yapmaya başladım. Daha sonra zaten öyle bir serüvene girdik ki ben bir programa katıldım, O Ses Türkiye diye.
hı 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 hı
Belki biliyorsunuzdur. Oradan çıktıktan sonra Allah'a dua ettim. Yarı finalde elendikten sonra dedim ki Allah'ım bana kimsenin yardımıyla bir yere gelmeyi nasip etme.
hı
Dedim. Sonradan bana yardım etmeye, belki de duam kabul olduğu için <laughs> bana yardım etmeye çalışan kimseyle biz şey yapamadık. Çalışamadık bir şekilde.
hı
Araya pandemi girdi. Onlar bir anda muhabbeti kestiler.
hı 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 hı.
Ben uyuşamadım. Bir şekilde bir şey oldu ama sonunda Samsun'da çok güzel bir ekip bulduk. Yani birbirimizi bulduk. Onlarla çok güzel işler yaptık. Hala da beraberiz. Bu şekilde gelişti yani serüven.
Çok güzel. Peki neden böyle bir dua ettin?
Ya
Yardım eden kişi hep bir kazık atıyor anlamı.
yani şöyle herhangi bir kulun yardımına ihtiyacım olmadığını biliyordum.
Hmm.
Sadece hani bana ilham göndermesi yeterli olduğu için böyle bir dua ettim.
Hı hı, hı hı.
Çok şükür kabul oldu da yani.
Ay, süper.